Yaşandı gece saatlerinde. Ee, kahramanlarımızın naaşları alındı. Afyonkarahisar Devlet Hastanesi'ne nakledildi. Bakan Memişoğlu da akşam, Sağlık Bakanı da akşam açıklama yaptı. Bizler de bunu haberleştirdik. Ee, kendilerinin kimliklerinin belirlenmesi için, naaşların kimliklerinin belirlenmesi için Ankara'ya nakledileceğini söyledi. E, Afyonkarahisar Devlet Hastanesi'ni ziyaret etti dedik Bakan Memişoğlu. Çünkü orada da beş yaralı vardı. E, ziyaret basına kapalı olarak gerçekleşti. Çıkışta Bakan Memişoğlu açıklamasında yaralıların sağlık durumunun, yani Afyonkarahisar'dakilerin iyi olduğunu e, ve tedavilerinin devam ettiğini söyledi. E, bununla birlikte dediğim gibi bölgede halen soğutma çalışmaları devam ediyor. Çok yönlü olarak e, onlarca ekip var. E, onların içlerinin yanmasına rağmen, arkadaşlarını şehit vermelerine rağmen canla başla yangını tamamen söndürmek için mücadelelerine devam ediyorlar.
Gökten, yangın kontrol altına alındı mı şu anda Eskişehir'de?
Evet, Eskişehir tarafında herhangi bir şey yok, duman yok diyebiliriz e, bu noktada. E, soğutma çalışmaları yoğun bir şekilde devam ediyor.
Gökten Ceylan, teşekkürler. E, hayatını kaybeden, şehit olan kahramanlarımızın naaşları Ankara'ya e, götürüldü ve kimlik tespitleri yapıldı. Ayrıntıları Eskişehir'de de yangının kontrol altına alındığını İhlas Haber Ajansı muhabiri Gökten Ceylan'dan aldık.